Hepinize merhaba arkadaşlar. Milli takımımızın kadrosu açıklandı. Bir önceki videomuzda Erol Bulut'un Fenerbahçe'den gitmesi durumunda Fenerbahçe'nin başına gelme ihtimali bulunan 10 teknik adamı ele almıştık. Bu videomuzda ise yeni açıklanan milli takım kadrosuna göz atacağız. Videoya geçmeden önce bizleri desteklemek için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dilerseniz açılışı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. 4 tane kaleci seçilmiş. Bunlardan ilki Mert Günok, ikincisi Uğurcan Çakır, üçüncüsü Altay Bayındır, dördüncüsü Gökhan Akkan. Defans hattına baktığımızda Zeki Çelik, Nazım Sangare, Merih Demiral, Ozan Kabak, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, Kaan Ayhan, Umut Meraş, Caner Erkin bulunuyor. Defans hattımız gerçekten iyi fakat en çok eleştirilen mevki forvet hattı olmuş. Birazdan da ona geleceğiz. Orta sahaya baktığımızda bir sürpriz bizi karşılıyor. Taylan Antalyalı milli takıma seçilmiş. Taylan Antalyalı, Dorukhan Toköz, Ozan Tufan, Orkun Kökçü, İrfan Kahveci, Emre Kılınç, Yusuf Yazıcı, Halil Akbunar, Hakan Çalhanoğlu, Deniz Türüç ve eleştirilerin odağı olan milli takımımızın forvet hattına bakıyoruz. Burak Yılmaz, Enes Ünal, Kenan Karaman, Cenk Tosun. Görmüş olduğunuz gibi kaleci, defans, orta saha ve forvet hattındaki oyuncularımız bu şekilde. Peki maçlar ne zaman ve kime karşı oynanacak? 24 Mart'ta yani haftaya çarşamba günü Hollanda ile bir maçımız var. 3 gün sonra ise Norveç'le oynadığımız maçtan tam 3 gün sonra ise Letonya ile karşılaşacağız. Sizin milli takım kadrosunda görmek istediğiniz fakat göremediğiniz oyuncu var mı? Bunları yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Bu arada bir etkinlik başlatmak istiyorum. Hollanda, Norveç ve Letonya ile maçlarımız var. Bu 3 maçtan toplam kaç puan alırız? Bu konu hakkında da herkes fikirlerini yoruma yazsın. Bakalım kim tutturabilecek? Gerçekten merak konusu. Benim fikrimi soracak olursanız Hollanda'dan alacağımız bir beraberlik, Norveç'ten ve Letonya'dan alacağımız galibiyetler bizi sırtlar ve götürür, gayet işimizi görür diyorum. Ve toplamda Türkiye'nin bu 3 maçtan 7 puan alacağını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Bildiğiniz gibi Taylan Antalyalı'nın milli takımda olmaması son zamanlarda yoğun eleştiriye sebep oluyordu. Ama artık Taylan Antalyalı da milli takımımızda forma giyiyor. Güzel bir oyuncu, benim beğendiğim bir oyuncu. Umarım milli takımda gayet güzel noktalara gelir. Taylan Antalyalı'nın seçilmesi kadar Caner Erkin'in de seçilmesi olay oldu diyebiliriz. Caner Erkin'in seçilmesi gerçekten Twitter'da gündemi sarstı. Yaşını almış bir futbolcu ve formu da %100 seviyede değil, neden seçildi tarzında yorumlar mevcut. Ama genel itibariyle bakıldığında kaliteli bir kadromuz var. Keşke forvet hattımız daha da kaliteli olsa çok daha güzel şeyler çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Bu videoda hızlı bir şekilde milli takımımızın kadrosunu sizlere aktarmak istedim. Hollanda, Norveç ve Letonya maçlarında toplam kaç puan alırız? Bu konu hakkında da fikirlerinizi yazmayı asla unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.